Bacından yeni haber var mı ortak?
Çok şükür. İyileşiyormuş. Amcam yakında dönecek dedi.
Şehmuz mu? Amcan.
Hı hı.
Ha. Ee, amcan söylemiş de doğru söylemiştir. Al bakalım ortak, bu son kâr payın.
Son kar payın mı dedin?
Öyle dedim. Ortaklık bitti.
Şaka yapma.
Kendini sokağa atılmış görünce şaka yapmadığımı anlarsın. Hadi yürü bakalım, yürü.
Anlaşmamız ne oldu usta? Avuç dolusu para verip ortak olduk.
Çok saf kerisin be. Oğlum başka İstanbul yok. Uyan artık, uyan. Hani imzalı kağıdımız, ha?
Söz namus değil midir? Parayı verdik, ortak olduk.
Ortaklık bitti.
Öyleyse paramı geri ver.
<laughs> Güldürme beni. Hepsi tezgahtı aslanım.
Tezgah da ne demek?
Git bunu amcana sor.
Hayrola yeğenim, bu saatte işte olman gerekmiyor mu?
İşten kovuldum amca. Kar payımı da vermedi.
Bak hele namussuza. Ulan Arif, ben bunun hesabını senden sormaz mıyım ha?
Başını belaya sokma amca.
Her tarafı bela olsa ne yazar? Kusura bakma yeğenim, seni içeri buyur edemiyorum. Bir misafirim var anlarsın ya, <laughs> bekarlık.
Keyfine bak. Ben yabancı mıyım? Bari sermayemizi alabilsek şu Arif'ten.
Yüreğini ferah tut sen. Ben yetimin hakkını kimseye yedirmem. Ciğerini söke söke alırım paranızı.
Sağ ol amca. Bir de Yonca'yı soracaktım. Yeni bir haber var mı?
Bildiğin gibi işte, iyileşiyormuş.
Bir iyileşse, bir gelse bütün dertlerimizi unutacağız. Allah'a ısmarladık.
Güle güle yeğenim.
Az kaldı Emrah basıyordu ha. Neyse çekip gitti.
Oğlumun yüzüne bakamıyorum. Bu karayı temizle. Yoksa canıma kıyarım.
Heh. Umurumda mı lan? Seni zorla koynuma almadım ya.